<laughs> Ben mikser çırpıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ip sarıyorum.
<laughs> Ben kuyu kazıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bir şey atıyorum.
<laughs> Ben yatağı topluyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kedimi seviyorum.
<laughs> Ben çamaşırları asıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de aslan oluyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben bavulumu temizliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bir şey atıyorum.
<laughs>
Tamam, sıra bende.
Tamam.
Bir şey yazıyorum.
Ve okul çıkışında öğrenciler her gün ondan ücretsiz atıştırmalık alıyordu. Ancak gözü dönmüş bir adam geldi ve kıza durduk yere bir şaplak durumu annesine şikayet etmeye
<laughs> Dur. Ne olabilir?
Bilmiyorum.
gitti. Ardından adam bir kase noodle istedi.
Ne yapabilirsin öyle?
Hazırlarken adam öğrenciler için ayrılmış tüm
<laughs> Dur, aklıma gelmiyor, dur.
kapağını kapattı ve 2 dakika sonra
<laughs> Ya ne yapabilirsin ki böyle?
Tamam.
Ben de diş macunu sıkıyorum.
Olabilir.
<laughs>
Tamam. Ben para yayıyorum herkese.
Yürüyerek uzaklaştı.
Ben
Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamız boğulan birini kurtarma.
Ben çamaşırları yıkıyorum. <laughs> Sen
Tamam, sen yap. Ben bulamadım.
Ben kapıyı çarpıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben birisine tokat atıyorum.
<laughs> Ben birisini tıraş ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapıyorum? Bu muydu?
Evet, böyle.
Ne olabilir?
<laughs> Dur. Harbi ne olabilir ki öyle?
Ben de elimi esnetiyorum.
Olur. Ben parfüm sıkıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de her yere sinek spreyi sıkıyorum.
<laughs> Kendine. Tamam. Ben fermuarımı kapatıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de üstümü yırtıyorum.
<laughs> Üstünü böyle yırtıyorsun. <laughs>